Smoke weed every day.
Merhaba arkadaşlar, yine bir Clash of Clans videosuyla beraberiz. Troll düzenimize atlayan sazanları izlemeye devam edeceğiz. Tabi bina sekiz için. E, bina dokuz için henüz o troll düzen çekemedim. Daha yeni oldu çünkü ona vakit bulamadım. O da en kısa zamanda gelecek. Takipte kalın. E, düzenin tamamı açıklamaya koyduğum linkte bulabilirsiniz. Lafı uzatmayalım, geçelim. Evet, ilk tekrardayız. Bir ejder atıyor kaleden. Bombalar fırlıyor. Hava savunmaları patlattı. Okçular geliyor. Bütün askerlerini salmadı da. Fark etti. Barbar geliyor sanırım orada. Dev bomba patladı. <laughs> Hiç barbar kalmadı. Sadece okçular kaldı. Şimdi okçuları atıyor. Attı. Tabii havanlar, sihirbazlar hemen harcıyor dört seviye okçularını arkadaşın. <laughs> Hiçbir şey vuramıyor. İndiremedi daha. Hala yüzde sıfırda. <laughs> Okçu atmaya devam ediyor. otuz yirmi okçusu kaldı. Okçular ölüyor. on dört okçu hala yüzde sıfırda. <laughs> Ve son okçu da gidiyor. üç yıldırım kaldı. Arap arkadaş herhalde. Evet, yıldırımları atsam mı diye düşünüyor. Atmasam mı diyor. Atsam mı atmasam mı atsam mı atmasam mı dedi ve bıraktı. on sekiz kupa kazandık. Evet, şimdi ikinci tekrardayız. Bir önce kral attı bu sefer ve hemen gücünü kullandı. beş seviye kral anında ölüyor. <laughs> Duke M R Net United'dan barbarları atıyor. Sihirbazlar harcıyor barbarları. Bu sefer yüzde beş bir hasar verdi. Tesla'ları falan aldı bu arkadaş. Vuruyor. To-, barbarlar inşaatçı kulelerini indiriyor. Kara iksir deposuna saldırıyor. Okçular geliyor. Bina inler vurmaya başlıyorlar. Bayağı iyi vurdu. <laughs> Ama hepsi ölüyor. Ortada bir sürü hayalet var. Ruh var. <laughs> Kara iksir aldı biraz. üç yüz yetmiş sekiz ve iki barbar da ölüyor. <laughs> Bize yirmi dört kupa kazandırdı. Evet, burada Hayat sıfır sıfır sekizin saldırısını izliyoruz. Bir barbar attı. Bombaları patlattı. Ha, bu doğru yapıyor işte, böyle olacak. Tabii ki buradan girmek en büyük hata ama bombaları patlatıyor işte başta. Patlatıyor. Barbar uçtu. Hızlandıralım şöyle. Çünkü bayağı bir uğraşıyor. Ne yaptığı belli değil. Evet, bütün yaylı tuzakları hızlan patlattı. doksan bir barbar, seksen sekiz okçusu var. Şimdi barbarları atıyor. Hepsini birden atıyor. Kral geliyor. Kendi kralı geldi. on seviye kralı var ama hala troll düzeni saldırmaya cesaret edebiliyor. <laughs> Kralın gücünü kullandı. Kral, kral kralıma saldırıyor ama onun kralı öldü. Çünkü benimki daha güçlü. <laughs> Ee, barbarlar geliyor. Barbar bitti. Şimdi okçular geliyor. Tabi sihirbazlar okçuları tek vuruşta harcıyor. yüzde sekiz hasar verdi. beş yüz elli iki altın aldı. Çok büyük bir ganimet gerçekten. yirmi iki kupa kazandırdı bize hayat. Evet, bu sefer Marvin sıfır yedi X'de gülücük saldırıyor. Şifa attı. Dev attı. üç seviye şifası var. üç seviye bunun askerleri falan düşük herhalde. Binasını yeni yedi yapmış. <laughs> Öfke de geliyor şifanın üstüne. Barbarlar geliyor. Uçuyor barbarlar. Sihirbazlar tabi barbarları harcıyor havanlarla birlikte. Kalan devleri atıyor. Barbarlar da <laughs> geliyor. Devam et. Devam et. Ah. Neyse işte gelmeye devam ediyor. on altı kara iksir aldı. Okçular geliyor şimdi. dört seviye okçular. yetmiş altmış tane. Uf. <laughs> Tesla'ları indirmeye çalışıyor. İnşaatçı kulübesi iniyor ama Tesla'lar kalıyor hala. Kalan barbarları attı. otuz dokuz okçusu kaldı. Şimdi yenildim diyor tabii ki. <laughs> Bekledi biraz ve bitirdi bütün askerleri har- harcamadan. yirmi bir kupa kazandırdı bu da bize. Evet, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bina dokuz için troll düzen videomuz da gelecek. Abone olun, kaçırmayın. Be- beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.